Besin alerjisi olan hastalarımızın bir kısmında sindirim sisteminde de tutulumlar görülebilmektedir. Bu tutulumlar yemek borusundan başlayarak bazen midede, bazen ince bağırsakta, bazen kalın bağırsakta olabilmekte. Elbette her besin alerjisi olan hastamızda endoskopik işlemler yapmıyoruz ve düşünmüyoruz. Ancak bazı durumlarda, bazı özel durumlarda endoskopik işlemlere gerek duyuyoruz. Endoskopik işlemleri kabaca ikiye ayırabiliriz. Ağız yoluyla yaptığımız gastroskopi, ki bu işlemde özellikle yemek borusunu, mideyi ve ince bağırsağı değerlendiriyoruz. Lüzum gördüğümüz zamanlarda görüntüyle beraber biyopsiler de alabiliyoruz. Bir diğer işlem ise genelde rektal yoldan, anüsten yaptığımız kolonoskopi işlemi. Bunu da özellikle ishalle seyreden, bazen kanamayla seyreden semptomlar olduğu zaman yapıyoruz ve buradaki amacımız da kalın bağırsağın görüntülenmesi, yine gerek duyulduğunda biyopsilerin alınmasıdır. Endoskopik işlemler çocukta erişkinlerden tabii ki bir miktar farklıdır. Hazırlık itibariyle de, işlemin yapılması itibariyle de. İşlemlerin ağrısız veya herhangi bir çocukta daha sonrasında kötü bir hatıra bırakmaması için anestezi altında yapılması biz çocuk gastroenteroloji doktorları için ideal olan yoldur. Dolayısıyla bizler de böyle yapmaktayız. İşlemler öncesi bir takım hazırlıklar söz konusu. Bunları kısaca ben size anlatayım. Öncelikli olarak endoskopi kararını çocuk gastroenteroloji uzmanı verir. Verdikten sonra anesteziyle birlikte yapacağı için çocuğumuzun fizik muayenesinde veya aileden alacağı bilgilerde endoskopi yapılmasına herhangi bir sakınca söz konusu değilse, muayene bulguları da buna uygunsa anestezi hekimine konsülte ederek anestezi almasında herhangi bir sakınca olup olmadığı bir takım tetkiklerle birlikte ortaya koyulur. Ve sonucunda endoskopi yapılmasına uygun görülen hastalar anestezi hekimiyle beraber ve endoskopi hemşiresiyle beraber işleme hazırlanır. Bu hazırlıklardan da kısaca bahsedecek olursak, az önce söylediğim ağızdan yapılan yemek borusunu, mideyi ve ince bağırsağı gösteren gastroskopi işlemi için aslında yaklaşık 8-12 saat öncesinde aç bırakırız hastamızı. Bazı özel grup hastalarda aç bıraktığımız için hastanede müşahede altında tutup damardan sıvı vermemiz gerekebilir. Onun haricindeki hastalarda genelde işlemden 12 saat kadar önce ağız yoluyla herhangi bir yemek, içecek, meşrubat, su tüketmemesini isteriz. Parantez içinde bazı hastalarımızda bu süreyi biraz daha uzun tutabildiğimizi söyleyelim. Dolayısıyla hekim hastaya bu açlık zamanını kendisi belirtir. Bu süreç içerisinde çok elzem olarak alması gereken ilaçlar var ise mutlaka hekimine hasta danışmalıdır. Çünkü bir takım ilaçlar verilebilir, bir takım ilaçların zamanlaması ayarlanabilir.
Bunu hekiminden hasta bilgi almak durumundadır. Sabah hastamız işleme geldiğinde aç karnına ve herhangi bir su içmeden geldiğinde yine tekrar çocuk gastroenteroloji hekimi tarafından muayene edilir, değerlendirilir. O gün bir enfeksiyon, eklenen bir hastalık var mı? O yönden değerlendirilir. Anestezi hekimi de değerlendirir. Ve anestezi hekimi önce hastamıza damar yolu açar. Ardından uygulanacak anestezik maddeler açısından hazırlıklarını yapar. Ve yine bizim endoskopi odalarımız olası bir komplikasyonda, olası ortaya çıkacak durumda gerekli aletleri barındırır ve mutlaka anestezi hekimiyle beraber yapılır, eşliğinde yapılır. Bu süreç içerisinde aklımıza diğer büyük ameliyatlarda uygulanan anestezik maddeler genelde verilmez. Çünkü işlem süresi hastaya göre değişmekle beraber 15 dakika ile ortalama 30 dakika, bazen kolonoskopide 45 dakika sürebilir. Dolayısıyla tabiri caizse daha hafif anestezik maddelerle bu işlemler yapılır. Diğer işlem olan kolonoskopinin hazırlığı elbette biraz daha zor ve biraz daha güçtür. Çünkü kalın bağırsak inceleneceği için kalın bağırsağın içerisinde bulunan dışkının temizlenmesi 1-2-3 gün gibi bir süre gerektirir. İşlemden önce son 2-3 gün kadar özellikle katı değil sıvı ağırlıklı bir beslenme biz hastamıza göre anlatırız. Tabi burada hastadan hastaya beslenme protokolleri değişmekle birlikte taneli olmayan sıvı, çorba ağırlıklı gıdalarla beslenir hasta. Ve aynı son 2 günlük süreç içerisinde hem ağız yoluyla yine rektal yoldan çeşitli ilaçlar uygulanarak kalın bağırsağın içerisindeki dışkıların temizlenmesi sağlanır ki işlem sırasında daha iyi bir görüntü elde edebilelim. Bunun programı randevudan 2 veya 3 gün önce endoskopi hemşiresi veya doktoru tarafından hastaya, ailesine ayrıntılı bir şekilde anlatılır. Tabii 2 gün, 3 gün bazı çocuklar için çok uzun süre olabilir. Bu nedenle bazı hastalarımızı hastanede veya müşahede altında tutarak bu hazırlığı yapabilmekteyiz. Onun kararını da endoskopiyi, kolonoskopiyi yapacak hekim verir. Bu süreç içerisinde hem beslenmesini hem ağızdan hem rektal yoldan alacağı ilaçları anlatırız. Ve diğer işlem olan gastroskopi gibi kolonoskopide de yine işlemden 12 saat öncesine kadar beslenen hasta son 12 saatte ağız yoluyla gıda veya su alımını durdurur. Yine öncesinde anestezi hekimiyle bir takım değerlendirmeler yapılır. Hastanın anestezik madde açısından alerjisi veya kan değerleri kontrol edilir. Uygun olup olmadığı belirlenir. Anestezik madde almasında bir sakınca yoksa da sabah randevu verilen saatte hasta gelir. Yine damar yolu açılır. Anestezi hekiminin eşliğinde hazırlıkları yapılır. Hastanın son bir muayenesi yapılır. Gece değişen bir durumu var mı ortaya koymak için. Ve ardından işleme başlanır. İşlem hastadan hastaya değişir. Biyopsi sayısına göre değişir. İşlem sırasında ortaya çıkacak yeni görülecek bulgulara göre süre uzayabilir, azalabilir ama ortalama bir süre vermek gerekirse gastroskopi için, yani ağız yolundan yapılan işlem için 15 ila 30 dakika, kolonoskopi için de yine 15 ila 45 dakikalık bir süreyi içerir. Kısa veya uzun olması söz konusu olabilir. Mutlaka işlemde bir anestezi hekimi, bir çocuk gastroenteroloji hekimi ve mutlaka bir hemşire olur. İşlem bitmesine yakın verilen anestezik madde miktarı azaltılarak işlem sağlıklı bir şekilde sonlandırılır. Endoskopi işlemi bitirildikten sonra hastamız uyanıncaya kadarki periyotta ve endoskopi işleminden ortaya çıkabilecek herhangi bir komplikasyonların da izlenmesi için 2 ila 4 saat süreyle izlem odasına alınır. İzlem odaları ortaya çıkabilecek herhangi bir sorunda müdahale etmemize izin verecek ekipmanlara sahiptir. Herhangi bir ilaç veya oksijen gerektiğinde bu odalarda müdahaleler yapılabilmektedir. Bu odalarda hastaların uyanıncaya kadarki süre içerisinde hemşire, doktor ve anestezi uzmanı tarafından belirli aralarla izlemleri yapılır. Hastamız süreyi doldurduktan sonra tekrar hekimi tarafından muayene edilir. Evine gitmesinde bir sakınca yoksa ardından evine gönderilir.
Bu konuyla ilgili diğer videolarımızı izlemek için ekranda görünen pencerelere tıklayabilirsiniz.